Herkese merhaba. Bugün sizinle hem çok renkli, hem çok eğlenceli, hem de aslında her an, her yerde karşımıza çıkan bir konuyu konuşacağız. Mizanpaj. Ya bu kelime kulağa biraz teknik gelebilir ama sakın korkutmasın. Çünkü aslında o kadar basit ve keyifli bir şey ki. Hadi neymiş ne değilmiş hep beraber bir bakalım. Şimdi bir hayal kuralım. Düşünsenize, önünüzde tertemiz, bembeyaz bir sayfa duruyor. Belki bir hikaye yazacaksınız, belki resim çizeceksiniz, kim bilir belki de bir proje hazırlayacaksınız. Peki, elinizdekileri bu sayfaya rastgele mi serpiştirirdiniz, yoksa her şeyin düzenli, şık ve güzel görünmesini mi isterdiniz? İşte bu soru bizi tam da konumuzun merkezine, kalbine götürüyor. İşte o güzel ve düzenli görünsün diye yaptığımız her şeyin adı mizanpaj. Evet, tam olarak bu. Mizanpaj, o elimizden düşürmediğimiz dergilerin, okumaya doyamadığımız kitapların, duvarlarda gördüğümüz afişlerin arkasındaki o gizli kahraman, o gizli düzen aslında. Peki nedir bu mizanpaj tam olarak? En basit haliyle bir sayfadaki yazıları, resimleri, hatta o boş alanları bile güzel, düzenli ve anlaşılır bir şekilde yerleştirmek demek. Kısacası sayfanın genel düzeni. Ama olay sadece güzel görünsün değil, bundan çok daha fazlası. İyi bir düzen okurken gözümüzü yormaz, bizi yönlendirir, nereye bakacağımızı adeta fısıldar. Her şeyin yerli yerinde olması insana bir netlik, bir uyum hissi verir. Peki tamam, düzen güzel de neden bu kadar önemli? Gelin bir anlığına tam tersini düşünelim. Elinize bir kitap alıyorsunuz ama aman tanrım, tam bir kaos. Yazılar iç içe geçmiş, resimler sağa sola saçılmış, neyin nerede olduğu belli değil. İşte bakın, fark ne kadar net değil mi? Düzenli bir sayfa sizi içine çeker, okumayı keyifli hale getirir. Bilgiyi adeta tereyağından kıl çeker gibi alırsınız. Ama karmakarışık bir sayfa, o tam bir baş belası. Gözünüzü yorar, beyninizi yorar, anlamak için ekstra çaba harcarsınız ve sonunda aman kim uğraşacak deyip bırakırsınız. İşte bu yüzden iyi bir mizanpaj, mesajımızı karşı tarafa doğru ve etkili bir şekilde ulaştırmak için olmazsa olmaz. Peki bu işin sırrı ne? Nasıl harika bir sayfa düzeni oluşturabiliriz? Şimdi size bu işin birkaç basit sırrını vereceğim. Aslında bunlar öyle büyük sırlar da değil, herkesin rahatlıkla uygulayabileceği temel prensipler. Gelelim o basit adımlara. Birincisi, parçaları planla. Yani yazılar nereye, resimler nereye, başlıklar nereye konacak, önce buna bir karar verin. İkincisi, sayfaya nefes aldırın. Her yeri doldurmak zorunda değilsiniz, boşluklar iyidir, gözü dinlendirir. Üçüncüsü, okumayı kolaylaştırın. Ne kimseyi kör edecek kadar küçük ne de bağırır gibi büyük puntolar tam ayarında olmalı. Ve son olarak dördüncüsü, her şey yerli yerinde. Hani sınıfta herkesin kendi sırası vardır ya, aynı o hesap. Herkesin bir yeri olmalı. Bu benzetme çok iyi gerçekten de. Yazılar, resimler, başlıklar hepsi uyum içinde. Kimse kimsenin alanını işgal etmiyor.
İşte bu dört basit adımla herhangi bir sayfayı çok daha anlaşılır ve çekici hale getirebilirsiniz. Şimdi gelin şöyle kısa bir tura çıkalım ve bu mizanpaj dediğimiz şeyin hayatımızın nerelerinde saklandığını görelim. Çünkü göreceksiniz ki mizanpajın tek bir doğru yolu yok, pek çok farklı yüzü var. Mesela ders kitaplarını düşünelim. Oradaki düzenin amacı çok nettir. Dikkat dağıtmasın, bilgiyi en anlaşılır, en sade şekilde versin. Bu yüzden her şey dümdüz, hizalı ve son derece nettir. Ama gazetelere bir bakın. Orası bambaşka bir dünya. Bir sürü haberi tek bir sayfaya sığdırmak zorundalar. Bunun için ne yapıyorlar? Sütunlar kullanıyorlar. Kocaman başlıklar atıyorlar. En can alıcı fotoğrafı en tepeye koyuyorlar ki hemen dikkatinizi çeksin. Gelelim çocuk dergilerine. İşte orada kurallar biraz daha esnek. Her şey daha özgür, daha oyuncu. Renkler, şekiller, yazılar hepsi dans ediyor adeta. Çünkü buradaki amaç bilgi vermekten çok eğlendirmek ve o enerjiyi sayfaya yansıtmak. Ve tabii ki çizgi romanlar. Onlarınki de başlı başına bir mizanpaj sanatı. Hikayeyi anlatmak için sayfayı karelere yani panellere bölüyorlar. Resimler, konuşma balonları, efekt yazıları hepsi bir araya gelip size görsel bir şölen sunuyor. Bu da mizanpajın ne kadar yaratıcı olabileceğinin en güzel kanıtı. Şimdi sıkı durun, size bir sır vereceğim. Belki farkında bile değilsiniz ama aslında hepiniz birer mizanpaj sanatçısınız. Evet evet, ciddiyim. Nasıl mı? Mesela okul ödevlerinizi yaparken başlığı nereye yazsam, resmi şuraya mı koysam diye düşünüyorsunuz ya. İşte bu mizanpaj. Ya da bir proje için poster hazırlarken veya defterinize not alırken bile şurası daha okunaklı olsun, bu maddeyi daha belirgin yapayım dediğiniz her an aslında siz de bir sayfa düzeni yapıyorsunuz. Bakın şu söz ne kadar güzel özetliyor her şeyi. Her yeni sayfa bir oyun alanıdır. Düzenle, süsle, düşün ve eğlen. Unutmayın, her boş sayfa aslında sizin oyun alanınız. Kurallar sadece yol gösterici, asıl olan sizin yaratıcılığınız ve bu işten keyif almanız. Evet, artık sırrı biliyorsunuz. Peki senin bir sonraki sayfan nasıl görünecek? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Bundan sonra önünüze boş bir sayfa geldiğinde ona sadece boş bir kağıt olarak değil, sonsuz olasılıklar sunan bir macera olarak bakın. Şimdiden iyi eğlenceler.